Hayırlısıyla işinizi yürütmeyi nasip etsin.
Özellikle gençlikle ilgili yatırımlarda hakikaten son dönemde çok güzel hizmetler verildi. Bunların yanında özellikle gençlik merkezlerinden tutun da aynı zamanda semt sahalarına kadar, olimpik havuzlara kadar milletimizin gençlerine hakikaten de güzel hizmet sunacak manada çok güzel projeler ortaya konuldu. Ünye de bundan ciddi anlamda nasibini aldı ve bugün burada yarı olimpik yüzme havuzumunun da temel açma programındayız. Gençlerimiz geleceğimiz, gençlerimiz her zaman bizlerin istikametinde yürüyecek ve aynı zamanda geleceğimizi inşa edecek en önemli olan gerçeğimiz. Bu vesileyle Ünye'de yapılacak olan bu e, yarı olimpik yüzme havuzumuzun ben hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın uhdesinde ve Ünye Belediye'mizin de destekleriyle arsası tamamen Ünye Belediye'miz tarafından verilmiş ve bugün inşallah dört beş ay içerisinde Ünye'mizde e, tamamen bitmiş olacak ve hizmete sunulacak olan bu e, spor tesisimizin Ünye'mize, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz Karadeniz e, denizin görseliyle mükemmel, doğasıyla mükemmel bir bölge, coğrafi bölge ama deniz maalesef denize girme noktasında o kadar cömert değil. E, denizin dibinde olan hemşehrilerimizin de aynı zamanda yüzmeye hasret kalmalarına da sebep olmakta bu hadise. Onun için Ünye ilçemizin böyle bir yüzme havuzuna ihtiyacı hasıl olmuştu. Bununla ilgili de Gençlik Spor Bakanımızın Ordu'yu ziyaretinde bizlere bu konuyla ilgili destek sözlerini vermişlerdi. Bununla ilgili de ikinci, üçüncü derken Allah'a şükürler olsun ihalesini yapmayı başardık ve bugün de yer tesliminden sonra temel aşamasına gelindiğine hep birlikte şahit oluyoruz. Burada dört bin metrekareye yakın bir alan içerisinde, bin dört yüz metre kapalı alan içerisinde bir yarı olimpik yüzme havuzunu inşallah Ünye'ye bu süreci içerisindeki müteahhitle yaptığımız istişarede yaklaşık dört aylık bir zaman diliminde hızlı ve gayretli bir şekilde hemşerilerimizin hizmetine sunulmak üzere inşaatını tamamlayacağının taahhüdünü de verdiler. Biz de inşallah bugün temelini atmanın heyecanını yaşadığımız bu yarı olimpik yüzme havuzumuzun dört ay gibi kısa bir sürede inşallah tamamlanarak hemşerilerimizin hizmetine girdiğinin Heyecanını da gene hep birlikte yaşarız diye umut ediyorum. Tabii sadece yarı olimpik yüzme havuzu değil, sekiz tane semt sahamızı tamamladık. Bununla birlikte gene bu yarı olimpik yüzme havuzuyla birlikte bu süreçte iki tane de gene semt sahası, üç tane de basket sahası olmak üzere inşallah hemşerilerimizin, gençlerimizin de onu da farklı mahallelerde hizmetine sunmanın gayreti içerisindeyiz. Onları da bu süreçte Allah'ın izniyle tamamlayarak gençlerin, gençlerimizin hizmetine sunacağız. Tabii bu süreçte başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkan Vekilimize, milletvekillerimize, Gençlik ve Spor Bakanımıza, Spor Toto Teşkilat Başkanımıza hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Tabii bunların önderliğinde zaten il başkanımız her seferinde sağ olsunlar, ilçe başkanımla bizlerin başında her türlü noktadaki desteklerini göstermişlerdir. Burada da destekler olmuştur. Kendilerine bu arada teşekkür ediyorum. Destek verdiği bir konuda da yanımızda olduğu için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bütün dünyanın geçmiş olduğu bir de süreç oldu bu dönemde. Aslında çok daha hızlı olabilirdi. Bu özellikle enflasyonist ortamdan kaynaklı bazı kamu kurum ve kuruluşlarımız her şeyi çıkartmasına rağmen, bütün ihale şartnamelerini yazmasına rağmen müteahhitlerimizin biraz çekinceleri var. Bu noktada buradaki yüklenici firmayı da kutluyorum, tebrik ediyorum. Böyle bir eserin ortaya çıkmasına, hele belediye başkanımızın dediği gibi dört ay gibi kısa bir sürede Ünyeli kardeşlerimizin, ordumuzun, ilimizin hizmetine sunulması noktasında hizmeti öne almış olması da bizleri ayrıca, beni ayrıca mutlu etti. İnanıyorum ki bu eserler e, geç de kalınmış milletimizin hizmetine sunulması noktasında. E, bizi izlemeye devam edin diyoruz. Ünyeli kardeşlerim adına, e, Ordulu kardeşlerim adına, milletimiz adına çok da mutlu oldum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeğe geçen herkese tekrar ben de teşekkür ediyorum. Hakikaten e, burada başarılı bir e, teşkilatımız, belediye başkanımız var. Çevresiyle, sakinliğiyle e, her zaman olduğu gibi yakışanı yapmışlar. Yakışanı yaptınız başkanım. Sağ olun, var olun diyorum.